Dön buradan sola. Buradan gel. Sağ.
Birliğe vursana.
Bekleyin. Devam et benimle. Devam ediyorum. Saplayarak geç. Tepeye sağ 70'lerle hazır. Vur. Vur 2 ile ileri vur.
Presleri debele.
Vur 2 ile vur. Vur 2 ile. FR45 ile vur. Sonra yan skill'lerle sola. Bak ya FR45'ler birle. Yürü benimle sağlı. Gel sağlı.
2 vurdum ha.
Sağlı gel. Gel iç hızlı oyna. Sola dön 70'lerle benimle. Toz bas 70'lerle yaklaş hazır. En sağlı 70'lerle hazır. Vur. Vur 70 oraya. Sağlı devam etsene benimle. Sağlı devam et. Direkt yan skill'lerle ileri uzat. 60'larla ileri hazır. Vur. Yan skill de vur. Vur yan skill'le.
Aldım bir on.
Sonra dön içine stop gir. Dön içine stop gir. En sağ isim teklet kanka.
Kanka birliğe de kalsana sağda yaklaş hazır. Vur.
Hadi şu haydi devam et yürü.
Skill doluyor yaklaş yürü.
Hazır. Yan skill hazır. Yan skill hazır. 60'larla iner hazır. Hazır. Mage level hazır. Vur. Sonra 70 vur. Vur. Vur 70. Yan skill de vur.
2'yi alırsın kanka.
Devam et yürü benimle.
Sıkıntı yok kanka.
Yürü. Sağlı gelsene tepeye. Tepeye. Toz bas. Yürü tepeye 60 vur. 70 de vur. Vur 70 de vur.
960.
Vur 70 de vur. Sonra sola doğru kay. Kay sola doğru.
Bastım bastım bastım.
Tut kalktı. Kay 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 beni gör. Ton atsanıza.
Tek attım sana.
Ton at, ton at, ton at, ton at, ton at, ton at, ton at. Sörgün öleceğim büyük ihtimal. Al buraya alttan. Öldün. Kalk hemen. Kalk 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 kalk.
Tamam.
Modalite al alttan. Modalite alttan al. 4'ü çektim 6'yı al. 4'ü çektim 6'yı al Yıldırım. 2'yi çektim 5'i çek. Direkt bol girişine dön. Dön 60'larla iner hazır. Vur. Yan skill vur.
Kapıları debele.
Yan skill vur. Yan skill vur. Vur yan skill vur 70.
Fulledim ben.
Vur. Vur 70. Vur. Sonra geri çık.
960 10 yok.
İçe staffları çık. Restore sil. Restore sil. Çık geri.
Ben kafanı
İçe çık.
Öleceğim.
4'ü aldım 7'yi al. Tamam çık geri. Çık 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 çık.
Aldım 7'yi ben.
Arkana 70'lerle hazır. Vur. Sonra yan skill vur. Yan skill vur.
Tek attım ben sana.
İçe kal. Sağlı yürüsene iç. İçe yürü. İçe yürü. İçe kal. Yürü benimle 60'larla iner hazır. LR 45. En ileri LR 45 vur. Vur 70 60 sola. Vur. Vur 60.
Presler süper.
Vur. Sonra içe stafflara çık.
Aldım.
İçe stafflara çık. İçe stafflara çık. 7'yi oynattım bir tür iç içe.
Tek.
Birbirinizin sesini duyun. Infoyu bir kere verin. Önüne direkt yürü. Yan skill. Yan skill. Toz bas. Yan skill hazır. Sollu yan skill iç içe hazır. Yan skill hazır. Vur. Sonra vur 60. Ananı sikeyim. Vur 60 vur.
Presleri debele.
Vur 60 70 de vur. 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 Direkt dön stop gir içine. Stop gir içine.
Bastım parti.
Papi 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 papi. Papi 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 papi. Daha Z'ye bas benimle ortadaki Priest Predator tut.
Orası tek.
Predator ortada. Solda.
Birliğe vursana, birliğe vur, birliğe vur.
Birliği tekle. Birliği tekle. Tekle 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 tekle. Tekle tekle. Devam et yürü benimle. Yürü.
Birliğe de kal hazır. Vur.
Çift teklesen onu. Çift tekle. Onu çift tekle ölecek. Eli düşecek. Çift tekle ölecek. Devam et yürüsene benimle. Arkam var.
Tamam.
Aldım arkaya.
Arkam var. Bekle.
Kürle basacağım.
Bekle.
Bastım.
Bekle. Al buraya sürgün alttan. Alttan alarak çık. Alttan alarak çık. 3 5 8 6 yap çabuk. Tepeye doğru çık. 4'ü de aldım.
One tek.
Durma geri çık.
Tekli aldım.
4'ü çık.
Uzak.
Tekli aldım.
6 süper çık. 6'yı al lan artık. Çık geri.
Ben alacağım, bırak bırak.
Dön şimdi benimle oraya. Dön benimle dön. Sollu gel. Sollu gel. İçi yürü. İçi yürü.
Restore attım ben.
İçi yürü. İçi yürü. İçi yürü. İçi yürü. Yürü yürü yürü. Yürü direkt 60'larla yürü önüne. 60'larla yürü ileri. 60'ları uzat ileri hazır.
Vur. 70'te vursana sağlı. 70'te vur. Vur. Yan skill de vur.
D bas. Ölecek.
Devam et, sollu yürü. Sollu yürü, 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 yürü gel. Toz bas, toz bas, yürü. Yürü. Bir anda sola dönüyoruz. Çık geri bir tur. Çık. En sola dön, o bowl ortasına doğru direkt yürü. 70'lerle hazır. Vur. Sonra en sağ magiye dön, yan skill hazır. Vur. Sonra yaklaş sen de direkt çık geri bir tur. Çık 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 çık. O magitime FR staplayarak çık. FR 45'lerle magitime vur. Vur 60 sonra.
Bastım ben, elleme.
Tamam. 2'yi aldım, 2'yi aldım, rahat ol.
Sonra vur 60. Vur 60.
960.
Sonra geri çık kanka. Geri çık, geri çık.
960 tek.
Saplayarak geri çık.
Tap.
Saplayarak süpersiniz. Dön üzerine stop gir sağdan.
2 tek.
Devam et benimle ortadan gir. The Guard, The Guard. Arkasındaki Priest'i atan. Bırakma parti başkanı.
Bili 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 bili.
Direkt 70'lerle kafana hazır. Vur.
Gel presi süperle.
970 bastım.
Devam et yürü benimle soldan stop gir. En sağ, o birliği tut.
Birliğe vursana, birliğe vur, birliğe vur.
Tekle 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 yürüme yürüme.
Bırakmadı hala.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Sağ tepe gelir, sağ kol bekle. Sol iç gelecek. Toz bas. Sol içe direkt yan skill, tamam mı? Koş yan skill hazır. Vur. Vur 60 sonra. Vurma. Solu kaysana böyle. En solu kay. Kay solu oraya FR45. FR45 vur. Vur 70 oraya. 70 vur. Vurma. Çık geri bir tur.
Bir meç demedim.
Çık. FR45 öldü oğlum adam. Dön FR33'lerle oraya. Yürü hazır. FR33 hazır. Vur. Vur 70.
Aldım onu.
Vur 70.
Git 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 git.
Yürü.
Bastım onu.
Sağına FR33 hazır. Çık geri bir tur. Çık. Sonra en sol dibe kay. En sol dibe kay. Kay. Kay en sol dibe. Dur burada içe bekle. Bekle. Bekle.
C18.
Z18, Z tekle falan her boku. En sana dön. Toz bas. Direkt yürü. Yan 60'larla direkt 60'larla hazır. Vur. Vur 60. Devam et sen yürü. Sollu gelsene. Sollu gel. Sollu gel. İç oyun önde. Ha, sen yapış. Geliyorlar. 60'larla oraya bekle.
DS derse tek yiyecek.
60'larla hazır. Vur. Vur 60. Bekle. Çık. Bekle.
Aldım kürünü
D bas, birliğe vur.
Bekle. Geç kaldırma. Ona bak. Ne gör. Onlara yan skill. Toz bas. Toz bas. Dön yan skill hazır. Vur. Vur 60 sonra. Vur. Ananı. Vur 60 sonra FR45 vur.
Aldım onu.
FR45 vur. Sonra vur 70. Vur 70.
Bastım onu.
Direkt yürüsene benimle. Ben 2'ye aldım yürü.
Kür geldi.
En sağdaki meç var koş. Sol iç gelecek bak bekle. Tam tepen gelecek. Sol iç tepeye 70'lerle hazır. Vur. Vur tepeye 70. Bekle.
960.
Sağlı gel. Sağlı gel. Bekle. Sol tepeye 60 vur.
Sol geldi Mero.
Vur 60 yan skill sonra vur.
PS bir DB'li.
Aldım onu.
Vur 70'te. 70. Çık geri çık geri çık. Çık.
Adamlar yedi lan.
Gel sağlı gel. Sollu gidiyor. Gelsene sollu. Gel. Gel. Direkt sağın çıkacak. Devam et toz bas. Tepeye 70 vur.
Geldi.
Vur. Vur 2 ile vur. 2 ile vur.
Aldım aldım onu.
2 ile vur. Vur 2 ile yan skill ile vur. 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 Sonra benle FR45 ile vur. Sonra geri çıksana benimle. Çık çık çık. Z'ye bas tekle. Nükleer tak.
960 on.
Nükleer tak. Gel sollu benimle.
Gel gel devam et.
Önümüz.
Ön çık geri bitir. Bak çık dur içi. Dön onlar için direkt yürü yürü yürü. Toz bas 60'ları uzat hazır. Sağ ileriye doğru uzat. 70'ler. Dön sana bekle bir tur gelecek. Z bas bekle bir tur. 4 kuleye gelecek. 4 kuleye 60'larla 60'larla hazır. Gitme. Ölürsün. 60 vur. Vur 60 yan skill de vur. Vur. Vur yan skill arkan. Devam et çık geri bir tur sonra mele geldi.
Aldım on.
Dön staffla içini.
Kürdeyim.
Dön staffla içini. Jester Jester Jester.
Hot bas.
Z bas bir daha benimle. Mersin Getto 70'lerle vur. Geç kaldırma. En soldaki varıyor. Devam et koş.
Vur.
Tekle direkt. Sağdaki okçu asas.
Vur.
Tut. Tekle direkt açacağım. Tepeye 60'larla sağ tipi hazır vur. Sonra yan skill vursana. Yan skill vur. Sonra vur 70 kanka. Vur 70. Ferik 5 vur. Girecek. Hayır hayır.
Fırlasana bastım onu.
Staplayarak çık. Staplayarak çık çık. Kör attım. Dön z'den staff gir.
Körler körler.
Dön z'den staff gir. Dön z'den staff gir.
Aldım ben de.
4'ü alırsın. İçe kal. İçe kal kankam. Yürü. Yürü. Sağ tipe gelecek. Çabuk gelir misin? Çabuk bak. Irk kalkacak. Önde oyna. Staff'ın önünde oyna. Direkt 60'larla iç içe oyna. Bekle bir tur. Direkt sağ dibe yapış. Bekle. 60'larla bekle. Sağ tipe gelecek.
Bir de.
Bekle. Sağ 2'ye bekle.
Tekini aldım.
Toz bas 60'larla oraya hazır. Bekle. 60'larla bekle. Hazır vur. Sonra yan skill vur. Yan skill vur.
Presleri süperler.
Yan skill vur. Hep söyleyecek. Dur burada içe. Süpersin lan Eren. Ne verdi funny diyorum sana ya.
Şimdi aldım.
Şimdi geri çık şimdi vuracaklar. Arkana direkt ilerek şey yan skill yan skill hazır. Vur. Sonra vur 60. Vurma.
Gittim ben.
Vurma 60 bekle. Toz bas. 60'larla yürü oraya hazır. Vur. Sonra çık geri bir tur.
3 meş DB'li.
Yürü sen de yürü. FR 45 hazır. Vur. Vur 70 sonra.
Selamünaleyküm.
Vurma. Vurma.
Aleykümselam.
Dön şimdi FR 33.
Nice.
FR 33 vur. Vur 70. Tamam vur 70.
960.
Vur. Çık.
33'e bak
Aldım.
Yürü sen.
be.
Yürü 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 yürü. Yan skill yan skill hazır. Vur. Vur 60 sağ dibe. Vur.
Parsiyon bastım ben.
Kürdeyim.
Sonra ben yürü sen.
Tap.
Yürü yürü. Staplayarak çık. İçe staplayarak çık. Kör at.
960.
Şizo kör at.
Aldım onu aldım.
Staplayarak çık.
Körüm yok şu an.
Tamam ben attım. Dön z'den staff gir. Dön z'den staff gir.
Bastım tek.
Tren aldım seni.
Lerek 5 vur. Vur Lerek 5. Sonra 70 FR 70'lerle hazır.
Bastım on.
Vur. Vur 70 yan skill de vur sonra açılacak.
Kürdeyim.
Yan skill de vur. Vur. İçimde okçu var. Staplasana arkada. Harvey.
Tap.
Harvey.
Speka.
Bastım.
Harvey Spectre.
Tap. Tamam.
60'larla 60'larla hazır vur. Vur 60.
Presleri DB'li.
Sonra ben de sağdan parti başkanına staff gir. Gir.
Proje bebek proje.
Devam et. Z'den staff gir içine. Arka çık geri. Çık geri.
Madalya tek.
Çık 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 çık.
Tekini aldım.
Gel. Sürgünü oradan aldım.
Staff'ta Çık bir tur geri.
Yan skill hazır. Vur. Vur yan skill vur 60 sonra. Vur 60 buff lazım. Yürü benimle direkt 70 hazır.
Bastım.
Vur.
Aldım onu.
Git git.
Vur 70.
Tamam.
Vur sen vur. Sonra benimle yürüsene.
Var mı?
Yürü ortadan. Ortadan yürü. Priest, Calvin.
Doğan en solda.
Calvin. Calvin.
Atilla Atilla Doğan.
Biliyorum size. Şizo.
İsim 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 isim.
Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Tekle.
Ayko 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 canı az.
Hadi Yıldırım Yıldırım. Seri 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 seri. Ahmet yürü.
Bastım onu.
Okçular Arka asas.
Bir okçu vuruyor abi yerden bana.
Tap.
Arkana dön benimle. Dön dön.
Birliğe vursana kanka, birliğe vur.
İçimde asas var 45 attım.
Bak en sağda asas var.
Parsiyon bastım.
Stop gir. Kür. En sağda stop gir.
Tekle onu.
Bende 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 bende. İçimde içimde içimde.
Tek attım ben sana.
İçimde. İçimde stop 70'lerle
Kafama kör attım.
Parsiyon bastım ben.
70'lerle vur. Vur 2'de 2'de vur. 2'de vur. Sonra benimle içe stop gir. İçe stop gir en sağdan. Kür kür. Seri seri kür.
D5.
Tekle onu tek.
En solda prese dönsene. Süper vur, süper vur.
70'e yaklaştım biraz. Ölecek. Sağlı devam et. Solu gelsen en solda el düşürüyor sürekli bak şu.